Merhaba kitap severler. Yine çok güzel bir eserle beraberiz. Ahmet Ümit'in Bab-ı Esrar adlı eseri. Tıpkı Kayıp Tanrılar Ülkesi adlı eserindeki gibi mistik konuların, bazı dini konuların, ülkeler arası nasıl denir, kültür farklılıklarının, mezhep farklılıklarının, din farklılıklarının <clears throat> içinde bolca bulunduğu, sembollerin bolca bulunduğu, biraz polisiye kısmında bulunduğu gerçekten güzel bir roman. Londra'dan Türkiye'ye, Konya'ya, Konya'dan Londra'ya uzanan geniş yelpazeli bir roman. Ahmet Ümit genelde kahramanlarını birden fazla ülkenin kültürlerini barındıran, kültürlerinde yetişen veya yaşayan kişilerden seçmeye özen gösteriyor ki bence bu romanlarına bir çekicilik katıyor. Çünkü işte Konya'da büyümüş veya işte Londra'da büyümüş aslen Konyalı bir kızın veya bir kahramanın içinde yaşadığı o kültürel ortam okuyucuların gerçekten dikkatini çekiyor arkadaşlar. Bu Bab-ı Esrar adlı kitap da eğer okuduysanız Kayıp Tanrılar Ülkesi adlı eser kadar bence güzel bir kitap, güzel bir eser. Başta dediğimiz gibi Konya'dan Londra'ya uzanan, Londra'dan da Konya'ya uzanan bir yolculuğun hikayesi. Bu eserde Ahmet Ümit biraz şeylerle, nasıl denir, Konya'daki manevi kültürü yansıtmaya çalışmış. Sadece bunu değil, işte bazı bağnazlıkları, bazı cahillikleri, kültür arası farklılıkların ortaya çıkardığı bazı sorunlar gerçekten çok güzel işlemiş. Böyle insan gerçekten değişik konular istiyor. Yani ben mesela gerçekten hani yaşadığım ülkedeki birçok şeyden bu kitap sayesinde haberdar oldum diyebilirim. Mesela Konya'yı ne kadar tanıyoruz? Konya'nın tarihini, işte Konya'nın nasıl bugünlere geldiğini, Konya'daki manevi iklim, Mevlevilik, Mevlana Hazretleri'nin ve Şems Tebrizi'nin yaşayışları, birbirlerine olan muhabbetleri, sevgileri veya onlardan günümüze kalan mirasın ne olduğu hakkında gerçekten çok güzel bilgiler öğrendim kitaptan. Kitap sadece bir roman veya hikaye değil arkadaşlar. Birçok şey, içindeki birçok olayın gerçek olduğu gerçekten çok etkileyici bir roman. Ahmet Ümit Eserlerin çoğunda bunu yapıyor arkadaşlar. Kültürler arası farklılıkları, işte mezhepsel farklılıkları, ırksal farklılıkları, inanışsal farklılıkları çok güzel bir şekilde işliyor. Veya işte ülkedeki mesela bazı ülkelerdeki azınlıkların içinde bulundukları sıkıntıları veya onlara yapılan yanlış uygulamaları, hukuksuz uygulamaları çok güzel dile getiriyor. Ben gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Özellikle Şems Tebrizi ile Mevlana Hazretleri'nin birbirlerine olan aşkları o kadar güzel işlemiş ki yani <clears throat> Türkiye'de yaşayan bir insan olarak gerçekten bunları bilmememin aslında doğru olmadığını düşünüyorum. Gerçekten çok bilgilendim. Yani Mevlana Hazretleri ile Şems Tebrizi'nin buluşması, birbirlerine olan ilişkileri ve beraber yapmış oldukları, çıkmış oldukları bir hak yolculuğu var arkadaşlar. Bunu niye anlatıyorum size? Kitabın içerisindeki, hani demiştik ya başta, Ahmet Ümit eserlerin çoğuna polisiye ve mistik bir hava katıyor, mutlaka katıyor. Olayları çözerken, olayların sonuna doğru yaklaşırken bu sembollerin, mistik havanın veya işte inanışların, bu tarz dokunuşların olayın ortaya çıkmasında etkili olduğunu düşündüğü için bunları ilmek ilmek işliyor Ahmet Ümit. Ama bunları yaparken de arkadaşlar gerçekten okuyucuya sayfalar dolusu ve çok ilgi çekici bilgiler veriyor. Kitapta Londra'da yetişen, babası Konyalı olan ama dergahta büyümüş bir babanın kızının hikayesi anlatılıyor arkadaşlar. Kızının başından geçen olaylar anlatılıyor. İşin içerisinde sigorta hukuku da var. Böyle değişik konuları hani Mevlevilik, dergah, işte Şems Tebrizi Hazretleri, Mevlana Hazretleri, böyle değişik konular arkadaşlar. Ahmet Ümit sembollerle, mistik havayla ve tamamen doğru olarak, bakın anlattıklarım tamamen tarihsel, yani doğru dediğimiz hani kitaplardan, eserlerden gelen bilgilerin işlendiği bir roman olmuş. Ahmet Ümit'e de gerçekten buradan çok teşekkür etmek gerekiyor. Gerçekten Kur'an-ı Kerim incelemesi olsun, Mevlana'yı incelemesi, Şems Tebrizi incelemesi, yani kolay konular değil, zor konular.
Gerçekten kafa yormak gerekiyor. Bir de bunları anlayıp kitaba dökmek, roman haline getirmek gerçekten olağanüstü bir başarı. Zaten Ahmet Ümit de eserleri tiyatroya, işte operalara, balelere, sinemalara çokça çevrilmiş ve çevrilmeye de devam edecek. Biz aslında Ahmet Ümit'in şu an 60'lı yaşlarda olmasından dolayı çok şanslıyız. Çünkü çok daha güzel eserler vereceğine ve inşallah Nobel Edebiyat Ödülü'ne de aday olacağına ben inanıyorum. Kitabı çok beğendim arkadaşlar. Sizin de okuyup beğeneceğinize eminim. 440 sayfalık bir eser. İnanın 2 günde bitireceksiniz bu kitabı. Hoşça kalın.